Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalımdan ve mutfağımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bugün pratik tarifler serisinden tam 10 dakikada hazırlayabileceğiniz, fırın kullanmadan, saatlerce uğraşmadan hem şahane görünümü hem de muhteşem lezzetiyle ağızda eriyen bir tatlı tarifiyle geldim. Buyurun, hiç vakit kaybetmeden bu güzel tarifin hemen yapılış detaylarına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı kakao ve 1 litre sütü alıyorum. Tel çırpıcı yardımıyla malzemelerin tamamını pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Her zaman olduğu gibi tarifte kullanmış olduğum malzemeleri açıklamalar kısmına ekliyorum. Detaylı bir şekilde oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Evet, tenceremi ocağa alıyorum ve sürekli karıştırarak karışım kaynayıp koyulaşana kadar pişirelim. Tam 10 dakikada hazırlayabileceğiniz, fırın kullanmadan, saatlerce uğraşmadan yapıp yapabileceğiniz en güzel tatlı tariflerinden. Evet, görmüş olduğunuz gibi karışım kaynadı ve koyu bir kıvam aldı. Bu aşamada üzerine bir paket toz vanilin ilave ediyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. 5 dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra tatlımı ocaktan alıyorum. Pişen tatlıyı genişçe bir tabağın içerisine aktararak tatlının ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Bu arada bir hatırlatma yapmış olayım. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak birbirinden yeni, birbirinden lezzetli tarifleri gönül rahatlığıyla yapıp deneyebilirsiniz. Tatlının üzerinin kabuk tutmaması için üzerine temas edecek şekilde streç film ile kapatıyorum. Ve tatlımı bu şekilde tamamen ılımaya bırakıyorum. Süre sonunda streç filmi tatlımın üzerinden kaldırarak şöyle bir karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tatlımızın sıcaklığı çıktı ve kıvamı bir tık daha koyulaşmış. Bu aşamada üzerine bir poşet yani 75 gram toz krem şanti ilave ederek tatlımı karıştırıyorum.
Bu kısımda eklediğimiz krem şanti de tatlıya oldukça muhteşem bir lezzet veriyor. Kullanmadan da hazırlayabilirsiniz fakat ben kullanmanızı tavsiye ederim. Azıcık malzemeyle gerçekten lezzeti tavan bir tatlı tarifi. Evet, tatlımızın harcı hazır. Artık şekil verme aşamasına geçebiliriz. Üzerinin kaplaması için uygun bir tabağın içerisine 1 su bardağı toz Hindistan cevizini alıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı kakao ilave ederek ikisini beraber karıştırıyorum. Ben dış kaplamasında kullanmak üzere kakaolu Hindistan cevizi hazırladım. Fakat sizler çekilmiş ceviz, fındık vesaire de kullanabilirsiniz. Tatlımızı kaplamak için karışımımız hazır. Evet, tatlımızdan 1 yemek kaşığı alarak elimizle yuvarlayalım ve hazırlamış olduğumuz kakaolu Hindistan cevizi ile tatlımızın tüm kısmını kaplayalım. Tatlının tamamını aynı şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bu arada beni hangi ülkeden ya da şehirden takip ediyorsanız yorumlar kısmına belirtirseniz okumaktan mutluluk duyacağım. Kanalımda görmek istediğiniz tarifleri veya tarif hakkında sorularınızı yorumlar kısmına yazarsanız hepinize tek tek dönüş sağlamaya çalışıyorum. Evet, hazırlamış olduğumuz tatlıları servis tabağına diziyorum. Bu tatlıyı küçük küçük porsiyonluk olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ben biraz büyük porsiyonlar olacak şekilde hazırladım. Tatlımızın üzerini böyle bir kaşık yardımıyla ya da parmağınızla hafifçe çukurlaştıralım. Direkt bu haliyle de servis edebilirsiniz arkadaşlar. Ben lezzetini ikiye katlamak için ve daha güzel bir görüntü için yaklaşık 50 gram beyaz çikolatayı benmari usulü erittim. Çikolatayı oluşturmuş olduğum boşluklara birer çay kaşığı olacak şekilde paylaştırıyorum. Dilerseniz sütlü veya bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ya da söylemiş olduğum gibi hiç çikolata kullanmadan bu haliyle de servis edebilirsiniz. Ve tatlımı son olarak toz Antep fıstığıyla süsleyerek tamamlıyorum. Kaç tane yediğinizi sayamayacağınız gerçekten çok hafif ve çok lezzetli, çok da pratik bir tatlı tarifi. Sizler de umarım bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videonun sonunda tatlının kıvamını, iç dokusunu detaylı bir şekilde yakından da göstereceğim.
Ağızda eriyen şahane bir tatlı tarifi oldu. Umarım tarifimi buraya kadar izlemiş ve keyif almışsınızdır. Deneyecek olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.